Biraz yani yukarıdan tabii gidecek, tabii iddialı konuşacak, kendini ortaya koyacak. Hocam söyledi biraz önce, ben İstanbullu olarak da, yani burada biraz önce Düzce falan dedik ama ben doğma büyüme İstanbulluyum bu arada. Kütüğüm de İstanbul'da bu arada. Yani tam İstanbulluyum. Yani şöyle söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu çok büyük bir açmaza girdi. Ben şöyle cevap vereyim. İstanbul'da büyük ittifak kuracağım, şunu yapacağım. O kadar rahat, çok özür dilerim yüksek huzurlarınızda, o kadar rahat palavra sıkıyor ki bu adam. O kadar rahat rahat yalan söyleyebiliyor ki bu bir şey tabii, karakter meselesi. Bazı insanlar böyle maalesef. Siyasette pişkinlik vardır. Merhum Demirel'den biliriz. Pişkin demiyorum kendisine ama yani dün dündür, bugün bugündür dersin. Dün söylediğin tam aksini yaparsın falan. Siyasette bu tür manevraları çokça gördük ama Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı manevra Kılıçdaroğlu'na rahmet okutur. Ya şimdi şey gibi oldu, ben İstanbul'da ittifak kuracağım, İstanbul'da mühürlendim falan diyor ya. <laughs> Adayım demedim falan diyor. Ya hocam çok büyük dalga geçiyor. Ben de bunu anlamıyorum. Dalga geçiyor da bu kadar olmaz ya. Bu çırpıntı değil. Bayağı bildiğim büyük dalga. Okyanus dalgası. Üstad 1,5 yıl biz burada da Türkiye'de, Kozmos'ta değil yani burada 1,5 yıl boyunca İmamoğlu'nun aday olacak mı olmayacak mı tartıştık mı tartışmadık mı? Tartıştık değil mi hocam? Evet. Şimdi İstanbul'a geldi, oradan gelecek seçimde bir aday olacak. Rabbi yesse ve la tuassir. Lap olacak falan. Ya Meral Akşener masadan bunun için kalkmadı mı? Ya bin defa sormadık mı biz bu adama? Sen arkadaşım karnından konuşma. Aday olacak mısın diye. Kalktı tekrar geri dönmedi mi? Ya 29 Mayıs sabahı, hadi geçmiş o. 29 Mayıs sabahı kalkıp da demedim mi? En değişmeyen tek şey değişimin ta kendisi var. Kime bu mesaj? Ne değişiyor? Sen İstanbul'a mühürlüsün yani. Senin ne işin var değişimle demezler mi? Derler ama o da umurunda değil. Ne kimi takacak Ekrem İmamoğlu? Hayatta yediği en büyük golü yedi. Bir balondur şişirdiler kendisini. No name tanınmamış bir adamı çıkarttılar Beylikdüzü'nden. Her zaman Nedim söyler, doğru bir ifadedir. Belki de İstanbul'un Türkiye'nin %3'ü 5 tanırken bir anda İstanbul Belediye Başkanı oldu. Hesap şu. Abi önce burada belediye başkanı oluyorsun. Ardından seni alıyorlar. Türkiye'nin başbakanı ve cumhurbaşkanı yapıyorlar zannetti. Garip. Yani kapasite de o kadar. Hem çok muhteris hem acayip de kifayetsiz. Yani siyaseten söylüyorum. Şimdi bu adama arkasından bütün bu mühürlenmiş ya İstanbul'a. Ne menen bir şey bilmiyorum mühürlenmek. Beni İstanbul'a mühürledi. Kim? Kaderim takdiri ilahi. İstemedim pat yapıştırdılar beni. Ya 1,5-2 yıl boyunca sorduk. Bütün kavgaların sebebi sensin. Sen vazgeçilmez bir kavga sebebisin. Yazdık 1, 3, 5, 100. Yani ve arkasından bize diyorsun ki benim öyle taraklarda bir... Peki bir şey soracağım. Hadi unuttuk hepsini. Size sorayım. Belki siz bu konuda bana yardımcı olabilir. Hocam size de soruyorum. Bugün iki tane soru. İstanbul'a mühürlenmiş bu arkadaş. Birisi mühürlemiş. Almış bir tükürüklemiş, yapıştırmış İstanbul. Damgalamışlar bunu. Tak İstanbul yazıyor üzerinde. Bu birkaç hafta önce bir Zoom toplantısı yapıyordu. Değişim falan. Bu İstanbul'la ilgili olabilir miydi hocam? Adama demezler mi ya? Zoomcuları toplamıştı ya Nesibe Hanım. Size sorayım. Toplantıyı da açıyorum şu anda arkadaşlar. Çok şaşırıyorum. İnanın çok şaşırıyorum. Yapraklar yol gelmemiş. Uzaylı Engin Altay abi bilmem ne falan. Ya arkadaşlar şaka mısınız ya? Bu Zoom toplantısı neydi? Ben İstanbul'a mühürlüyüm. Onun o Zoom'un Biz de dalga geçiyor adam ya. Bu kadar olma. Ya şimdi tamam, siyasette ben geçen de bir ifadeyi kullandım. Sarıgül'den de olmaz dedim. Siyaset bu millet herkesi bir yere koyar. Ama siyaset ciddiyet kesbettirir. Yani olması lazım. Siyasette cıvıklık götürmez bu kadar. İstanbul'da hiçbir şey yapmayacaksın. İstanbul'da hizmet etmekten daha çok en az belediyecilik kadar bir İngiliz başkonsolu yemek yemeyi doğru kabul edeceksin. Ve İstanbul'da bir şey yapmış gibi hareketler yapacaksın. Sürekli algılarla yalnız. Tek bir harekete bakıyoruz. Hocam abartmış gibi olmayayım dedi. Hocam abartmadınız. Doğru söylediniz. İstanbul'a hizmet diye İmamoğlu'nun yapmış olduğu tüm dokümanını aldık, yazdık, çalıştık. Ben gazeteciyim. Tek tek koyduk. Birinci, ikinci. Benim takıntım var. Onu kimse konuşmuyor Türkiye'de. Ben takıldım ona bir tek. Onu açmıyorlar bile. Ciddi bir almıyorlar. Hatırlıyor musun? Megabüs. Megabüs projesinde çok heyecanlanmıştım ben mesela. Bunu şaka yapmıyorum. Havaray projesi olduğu gibi. İstanbul'da metrobüs yetmiyor. Biz o bir tem yolunun yanında bir yol yapacağız özel. 200 de yetmez. Bir anda tren gibi ama tekerlekli olacak. 1000 kişi gidecek falan filan diye. Adam yazmış bütün her tarafı. Kreşler yapacak. Kentsel dönüşümde 100 bin bina koymuş. 100 bin. Her sene 20 bin olmak üzere. Kaç tane yaptı? 1250 4 yılda.
Öyle mi? Ben rakamları tam bilmiyorum.
Ben rakamları biliyorum. Aksini söyleriz mi? Dava aç. 1250. O da onun 300-400 tanesi de kendi projelendirmiş de değil yani. Belediyenin hiçbir katkısı yok.